Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün kimdi lan bu Helsinki?
Helsinki.
Aa! Evet neyse hemen başlayayım ben videoya. Devam edeyim.
Başla başla.
Helsinki Fenerbahçe maçına tepki ver. Bu arada Sosa içeri dışarı. Arkadaşlar yanlış söyledim diye yani unuttum diye bir hemen atar oldu da şimdi maç başladı hani uzamasın hemen videoya girdik.
Aman.
Dediğim gibi Helsinki Fenerbahçe maçına tepki vereceğiz. Biliyorsunuz Kadıköy, bu arada sert bir müdahale var.
Oo hocam.
Biliyorsunuz arkadaşlar Kadıköy'de oynanmış mücadelede Muhammed Gümüşkaya'nın golüyle Fenerbahçe'miz
Mükemmel gol.
Mükemmel bir gol.
1-0 öne geçmişti ve bugün de 1-0'lık avantajla deplasmanda, Helsinki deplasmanında skor alıp bir üst tura çıkacağız inşallah diliyoruz ve Şampiyonlar Ligi
İnşallah.
Evet.
kura çekiminde arkadaşlar buradan bakacağız. Tabi ona tepki vermiyoruz. Orada hani Beşiktaşlı Ömür baksın diye öyle açtık. Yoksa çok bizi ilgilendirmiyor. Biz takımımızın maçını ilgilendiriyor tabii de bizi.
Doğru. Şampiyonlar Ligi'ni bilmem.
Aynen.
Şimdi skor tahmini alıyoruz ilk önce Muhammed.
Hemen bu maçı biz net ve kaliteli bir oyun ile 3-1 alacağız.
Ali Emre.
1-0 olsun bizim olsun.
Ömür.
2-0 Fenerbahçe.
2-0 Fenerbahçe. Ben de 1-0 Fenerbahçe diyorum. Bakalım kim kazanacak. Bismillah diyoruz ve izlemeye
Başla.
Başlıyoruz.
başlıyoruz.
Tabii.
Yavaşla be.
Mesela aha!
Helal ya.
Çok iyi! Gol be!
Osayi, Osayi.
Müthişsin müthiş!
O topa sen nasıl yetiştin?
Valencia!
Osayi mi Nazım mı?
Guat!
Offside.
Ya Nazım ya Osayi ama aynen.
Attı golünü. Yes be!
Oğlum top nasıl çıkıyor lan?
Osayi Samuel'in hızı müthiş.
Veya Sangare de olabilir.
Nazım galiba. Nazım.
Osayi Samuel değil mi?
Galiba. Nazım.
Pozisyon tekrarını tabii ki de golün tekrarını tabii izleyeceğiz.
Osayi kanka.
Yok. Nazım.
Nazım'mış.
Nazım.
Nazım helal sana.
Nazım Sangare ama Valencia'nın müthiş golü.
O ayrı zaten.
Abi Sangare ve Valencia. İkiniz de müthişsiniz. Bak Valencia'nın iki oyuncuyu nasıl düşürdü iyi izleyin. Hoppa. Hoppa. Müthiş gol. Arkadaşlar durum 1-0 deplasmanda öne geçtik.
Harika vurdu.
Müthiş gol ve Fenerbahçe'miz 1-0 önde.
Tamam. Mesut, Mesut, Mesut.
Ver bana ya.
Aynen kanka.
Oo! Müthiş gol! Enner Valencia! Füze yolladı füze.
Oha adam cidden.
Helsinki kalesine füze yolladı. Füze yolladı füze.
Hiç beklemiyorum.
Füze yolladı.
Gol!
Ben söyleyeyim.
Keşke 1-0 demeseydim ya.
Keşke 5-0 deseydim.
Ben biliyordum, biz erken gol atsaydık bu maç 3-1 bitecek inşallah.
2-0 öndeyiz. Valencia. Goat iş başında.
Oğlum 5-0 deseydim.
Abi nasıl 1-0?
Osayi'nin oradan gelmiş olan driblingi de müthiş. Valencia'nın vurduğu şut zaten müthiş. 2-0 öndeyiz.
Kayra.
Altay.
Nasıl ya?
Altından mı kaleci?
Hayır ya.
Nerede? Nereye gitti?
Sıkıntı yok.
Evet.
Daha iki fark var.
Durum 2-1 oldu. Tabii ki de Kadıköy'de attığımız golle beraber 3-1 oldu durum. Evet. Çok önemli bir gol mü bilmiyorum ama yine de umutlanmaları kötü.
Umutlanıyorlar.
Sonuçta taraftarların önündeler. Farkı 2'ye indirdiler. Yani bizim için kötü oldu. Umarız ki Fenerbahçe bir iki gol daha bulur ve umutlarını onların söndürür diyoruz.
Hiçbir şey olmaz. Ama
Bir de golü izleyelim. Offside var mı?
Belki.
belki tam çıkarken
Yani pozisyon hızından çok belli olmuyor ama gol müthiş.
Altay kariyerinde ilk defa öyle bir böyle bir gol yedi.
Altay hatalı bir gol yemiş.
Saha şey gerçekçi mi olmadığı için belki de sekmiştir, bilemeyiz.
Olabilir, olabilir. Bu arada el mi var? Ben mi öyle gördüm? Neyse, tartışmalı olaylar var. Ben el diye gördüm. Offside de olabilir ama şu an durum 2-1.
Gol attı ya.
Ya da ileride mi?
Evet. İlk yarı arkadaşlar sona erdi. İlk yarı Fenerbahçe'mizin 2-1 üstünlüğüyle sona erdi. Kadıköy'de de attığımız bir golle ilk yarıyı 3-1 önde kapattık da diyebiliriz. 2-0 öne geçtik. Valencia'nın iki muhteşem golü. Maç içinde defansımızın, orta sahamızın oynadığı top gerçekten müthişti. Bir ara bir kopmalar oldu. O sırada zaten Helsinki bastırdı ve bir gol de buldu. Farkı 2'ye indirdiler. İlk yarımız böyleydi arkadaşlar. Umarım ilk yarı tepkilerimizi beğenmişsinizdir. Kapatmadan önce arkadaşlar videoyu like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 20.000 adım adım ilerliyoruz.
İnşallah.
Videoyu kapatıyoruz.
Evet.
İlk yarıyı kapatıyoruz. İkinci yarı tekrar burada. Şimdilik görüşürüz.
Görüşürüz. Hemen.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Uzatmıyorum. Biliyorsunuz ilk yarıda 2-1'lik bir üstünlük vardı Fenerbahçe'nin. Hemen ikinci yarımıza başlayalım.
Ben onu niye diyorum? Çünkü şikeli.
Gol.
Oy! Valencia!
Valencia! Sen ne yapıyorsun ya?
Hat.
Sen ne yapıyorsun ya?
Hat-trick.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ağlayacağım abi.
Abicim sen ne yapıyorsun?
Valencia.
Valencia sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Milan, Dortmund, Ajax.
Sen ne yapıyorsun?
Ya işte ben bundan bahsediyorum. Forvet'e gerek yok abi.
Aynen vallahi.
Vallahi oğlum.
Takım Helsinki.
Vallahi gerek yok.
Bana ne Helsinki?
Abi müthiş gol.
Takım Helsinki.
Abi ne olmuş Helsinki?
Valencia hat-trick yaptı. Ve attığı 3 gol de müthiş.
Yeterli vallahi yeterli.
Attığı 3 gol var ya, Nazım Sangare bugün müthişti.
İki asist.
Bak Nazım Sangare bugün müthişti.
Nasıl?
Valencia bugün müthişti.
Top çenesi.
Osayi Samuel bugün müthişti. Zalai bugün müthişti.
Valencia attı ilk gol. O asist değil mi?
Ay ay ay.
Boğaç.
<laughs>
Vallahi hiç beklemiyorum.
Lan gol atıyor amına koyayım.
Bu arada burayı aldım.
Yemin et.
Vallahi aldım.
<laughs> Beklemiyorum.
Arkadaşlar müthiş değil miydi? Bunun için bir like ne alaka ama like atın ya, like.
Harikaydı. Like atın bol bol arkadaşlar. Şu like butonuna basın artık.
Alma bunu.
Oyun oynadı.
Jason hep oynuyordu.
Gol.
Hayır ya.
Nasıl?
Ve top ağlarda.
Ben dışarı sandım ya.
Temiz gol.
Dakika 88 ve fark 2 indi.
1'e.
2 gol daha.
Pardon.
Bu maçta 1'e 1-0'da sayarsak 2'ye inmiş olur.
Aynen fark 2 indi diyelim biz. Çünkü öbür ilk başlattığımız golle şu an 4-2 öndeyiz. Dakika 89 civarı, yani son dakikalara girdik. Birazcık daha zor ama tabii ki de bu Fenerbahçe ne yapacağı hiç belli olmaz. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Çok saçma bir gol yedik.
Zaten bu son 10-15 dakika oyunu saldık artık yani.
Arka taraf bomboş.
Aynen öyle.
O bence şeyden, arkadaki oyuncu kim?
Bilmiyorum.
Genç oyuncu.
Muhammed geri gidelim.
Fatih.
Bu yeni giren var ya.
Neyse ya, çok anlam aramamak gerek. Bu arada Fenerbahçe oyuncunun hata var.
Ve biz de gole
Bir orta. Çok kötü bir orta.
Arda bir.
Dakika 88'de durum 3-2 oldu.
Helal lan.
Bakalım kalan dakikalarda neler olacak.
Mustafa. Uzun vurunca ne oluyor yani? Asist oluyor.
bu oluyor.
Oha bu arada.
Bak uzun vurunca bu oluyor Ömür.
Oy!
Ömür uzun vurunca Ömür.
Bu oluyor Ömür.
Ömür.
Ben dedim ya asist oluyor zaten.
Ömür kanka.
Niye abartıyorsun?
Bu arada yemin ediyorum çocuğa
Arkadaşlar bir Arda
Dur
helal olsun.
atamadı.
Oğlum dedim
dur dur.
Muhammed attı, Fatih attı, Arda atamadı.
ya zaten. Uzun.
Ömür.
Ömür uzun atınca bu oluyor Ömür.
Kanka uzun vurunca
Ben dalga geçtim.
Bu oluyor Ömür.
Niye ciddiye aldın?
bu oluyor kral.
Bu oluyor Ömür.
Kral uzun vurunca bu oluyor kral. Çak.
Ama bir şey diyeceğim.
Adam kral.
Oğlum iyi ki attık ne güzel.
Yemin ediyorum şu çocuğa helal olsun.
Yes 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 yes.
Şu çocuğa helal olsun.
Yes. Gol be. Gol. Hikayede paylaşanlar o şarkıyı, o da bilmediği için şarkıyı.
Sayfa atıyor Rozi'ye de onu.
Ay.
Şakiro'yu da mı Rozi'ye koyacak mal?
Oğlum artık çok gol olmasın yeter, sıkıldım ya.
Gol!
Gol oldu lan.
Ve top ağlarda gol.
Fena.
Fenerbahçe'miz 5 yaptı. Vallahi sıkıldım gol atmalarından. Allah belamı versin.
Oha.
Ben bazen endişeliydim biliyor musunuz maç öncesinde.
Oğlum gol olmayacak diye hiç adam akıllı tepki veremedim ya.
Hani belki bir eleniriz havasındaydım. 5.
Artık hiç umurumda bile değil. Çünkü 5 oldu.
Aynen.
Hadi 6.
5 oldu arkadaşlar. Ver.
6.
Aynen 6. Baba kamera
Yapmanız yani.
Kral kaç oldu?
6.
Kaç oldu?
6.
Kaç oldu?
6.
Kaç oldu 6? Evet, 6-2 Helsinki'nin içinden geçiyoruz valla. Çok güzel.
Sanki bir ince mi verdik oğlum?
Kral bir ince vermiş olabiliriz ya. Verdik mi?
Verdik.
Verdik mi?
Abi çok değişik gol ya.
Bence de ya.
Ve
Gruplarda.
Fenerbahçe'miz Helsinki'nin içinden geçerek
Kura ne zaman?
Hı?
Avrupa Kuralı. Avrupa Kuralı. He.
Avrupa Ligi
Yüksek ihtimalle yarın.
Gruplarında.
gruplarına çıkmaya hak kazandı arkadaşlar. Ve Muhammed'in de az önce Ali Emre sorduğu gibi kura çekimleri olacak. Ne zaman kura?
Yarın yüksek ihtimalle.
Yarın yüksek ihtimalle diyor. Umarım ki yarın olur. Biz de hemen bakarız. Bu arada Beşiktaş'ın da kura çekimleri açıklandı. Sporting Lisbon, Ajax ve Dortmund oldu ve Beşiktaş.
Ajax.
C Ligi, C grubu özür dilerim.
C grubu.
C grubunda Beşiktaş'ımız Türkiye'yi temsil edecek. Umarız ki tabii ki de güzel bir sonuçla, güzel bir puanla
İnşallah. Lider. İnşallah.
çeyrek final, yarı finale, umarız ki finale kadar çıkar. Zor ama tabii ki de isteriz takımımızın çıkmasını. Videomuzu da kapatıyoruz arkadaşlar. Eğer videomuz hepinize hoşuna gitmişse like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın ve
Bye bye.